Sanatın Adımlarına hoş geldiniz değerli izleyiciler. Bugünkü programımızda adımlarımız Bayanlar Baylar Dario Moreno müzikli oyununda durakladı. Sanatın Adımları başlıyor. Değerli izleyiciler, şu anda Kosta Kortidis'le birlikteyiz. Bayanlar Baylar, Dario Moreno müzikli oyununun yönetmeni, senaristi, hatta müziklerini yazan kişisi, oyunun her şeyi de diyebiliriz. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, çok teşekkür ederim. Güzel bir giriş oldu. Her şeyi birlikte yapıyoruz aslında. Yani birinin bazı şeyleri biraz daha fazla yapması ama o birlikteliği tesis etmek için aslında gerekli. Yoksa Dario Moreno tam bir ekip işi.
Şimdi tiyatronuz İstanbul'dan Ankara'ya turneye geldi. Ne hoş, o ara sizi yakaladık. Daha önce de bir başka oyununuzda buluşmuştuk yine Ankara'da. Yani İstanbullu bir tiyatro ekibisiniz.
Evet, yani kuruluşumuz İstanbul'da. Oynadığımız genellikle salonlar hep İstanbul'da oluyor ama Ankara, İzmir, işte Antalya, Bursa yakın ya da işte Türkiye'nin gidebildiğimiz herhangi bir yeri de aslında ülkemizin her yeri bizim de sahnemiz sayılıyor. Ankara'ya gene geldik. Dediğiniz gibi yıllar evvel Bandırma vapuruyla Ankara'daydık. Şimdi de Bayanlar Baylar Dario Moreno'yla birlikte Ankaralı izleyicilerin karşısına çıkmayı bekliyoruz.
Şimdi İzmirliler eminim merakla bekliyordur bu güzel oyunu. Şimdi gelelim oyunun içeriğine efendim. Gerçekten çok özel bir isim Dario Moreno. Şimdi nasıl yolunuz kesişti acaba Dario Moreno'yla diyeyim. Çünkü siz de yazdığınız için epey araştırmış olmalısınız diye düşünüyorum.
Yıllar evvel benim başka bir oyunum vardı. Bir komedi yapıyorduk. Orada Dario Moreno ile ilgili bir takım yazdığım küçük bölümler vardı. Yani oyunun içinde aslında Dario Moreno'dan bahsediyordum. Yani birkaç şarkısından ve bu trajik hayatının içindeki yetimhaneye düşme hikayesiyle annesiyle olan ilişkisiyle ilgili küçük bir bölüm vardı. Bu Bende başka bir etki yarattı ve ben oyunun müziklerini Dario Moreno'nun müziklerinden vesaire kullandım. Sonra ben tabii yaş itibariyle ona yetişebilecek doğrudan bir şeyin içinde değilim. Öyle bir yaş tahdidinin içerisinde değilim ama ailemin, benden büyüklerin ona aşık olduğu bir dönemi biliyorum ve duydum. Dolayısıyla Dario Moreno'nun şarkılarını dinlemeye başladım. Onun hayat hikayesini araştırmaya başladım ve dedim ki bunu en yakın zamanda bir portre oyun olarak seyirciyle buluşturmam lazım. Çünkü adam gerçekten çok büyük bir isme ulaşmış ve çok trajik bir hikayeden sıfırdan yaratılmış müthiş bir başarı öyküsü. Çok hassas bir adam, çok duygusal bir adam, çok vatansever bir adam. Doğduğu, büyüdüğü toprakları çok seven bir adam. Bu beni daha fazla da etkiledi. Yani bir aslında ulus devlet modeli içerisindeki örnek bir yurttaştır Dario Moreno. Bu çok önemli bir şey.
Şimdi izleyicilerimiz için hayat hikayesini özetleyebilir misiniz?
Tabii 3 Nisan 1921'de Aydın Germencik'te doğuyor ama kendisi bu doğumu kabul etmiyor. Kendisi İzmir'de doğduğunu söylüyor ve o aslında sembolik doğuşları seven bir adam. Bir romantik kendisi ve hayatını böyle yaşıyor. Dolayısıyla benim gerçek doğumum İzmir'dir diyor ve onu biz İzmirli diye biliyoruz. O kendini İzmirli olarak gördükten sonra da zaten biz onu İzmirli olarak kabul ediyoruz. Ama Aydın'da doğmuş. Çok zor dönemlerde babasız, babası öldürülüyor ya da ölüyor. Büyük bir trajedi. Annesi tabii iki çocukla ortada kalıyor. Yeniden evleniyor. Çocuklardan birini seçmek zorunda kalıyor. Dario Moreno yetimhaneye düşüyor. Orada müzikle tanışıyor ve dini müzikle tanışıyor ve sesi de buna çok müsait. Müthiş bir yüksek tenor. Dolayısıyla orada yavaş yavaş Fransızca öğreniyor, müzik öğreniyor ve 20'li yaşlarına geldiği zaman bir anda kendini İzmir'de Konak'ta ilk defa sahnede buluyor. Ve oradan başlayan dünyanın her yerine giden bir yaşam öyküsü. Sıfırdan, sefaletten, ölümün kıyısından dönülmüş bir hayatın dünyanın en tanıdık isimlerinden biri haline dönüşmesinin hikayesi aslında bu.
Yani dünya çapında bir sanatçı oluyor Dario Moreno.
Öyle biliyoruz. Özellikle Avrupa'da esmiş, yani müthiş bir rüzgar. Fransa'da yılın sanatçısı seçilmiş defalarca. Yunanistan'da başarılı olduğunu biliyoruz. İngiltere'de sahneye çıktığını biliyoruz. Amerika Birleşik Devletleri'nde, Brezilya'da sahneye çıktığını biliyoruz. Hollywood'da filmler çektiğini biliyoruz. Brigitte Bardot'un çok yakın arkadaşı olduğunu biliyoruz vesaire. Sayısız şarkı, albüm, sahne performansı, tiyatro hayatı, opera, yani Don Quixote operasında rol almak üzere gideceği seyahatten hemen evvel de hayatını kaybetmiş. İnanılmaz erken yaşta O yıldızı parlayarak bırakmış bize. Biz de onun hatırasına böyle bir saygı duruşu yapıyoruz aslında. Oyun biyografik bir oyun değil sadece, onu söyleyeyim. Yani burada bir belgesel izlemeye gelmiyor. Çünkü tiyatronun tabiatına aykırı. Biz burada bir belgeselle seyircilerimizi buluşturmuyoruz.
Ben de tam diyecektim ki hangi açıdan sahneye evet yansıttınız acaba Dario Moreno'nun?
Hissettim.
Yani bir kesiti mi? Bir işte onun çıkartmak istediğiniz yönlerine uygun bir tekst mi hazırladınız?
Tabii tiyatronun şeyinde, mayasında şu var. Biz belgesel yapmaya kalktığımız zaman bu biraz sıkıcı olabiliyor. Çünkü bunun başka yöntemleri, yolları var. Hayatının aslında tamamına, ama hayatının tamamına şuradan bakmıyoruz. Bu adam neler yaşadı, bunları sıraya koyalım, hadi bunları seyirciye anlatım değil. Onun yaşadığı bir takım temel duyguları seçip, yani yalnızlık, yani şöhret, yani mutsuzluk ya da aşırı mutluluk ya da coşkunluk, bütün bunları yaşadığı hadiselerin içinde arıyoruz. Dolayısıyla hayatının birçok bölümünden birçok kesit var ama biz onun bunlarla başa çıkma yollarını ve yöntemlerini görüyoruz. Yani başarılarını ve başarısızlıklarını, insan olarak yaptıklarını, kazandıklarını ve kaybettiklerini. Çünkü Dario Moreno'nun kazandığı çok şey var ama yitip giden, ellerinden uzaklaşan, uzaklara giden de çok fazla şey kaybetmiş. Yani bir denge, bir şeyleri kazanmış, birçok şeyi de kaybetmiş. Yalnızlık kazanmış, büyük bir şöhret kazanmış, büyük bir para, büyük bir servet kazanmış ama yapayalnız kalmış.
Şimdi biraz cesaret de ister onu sahnede canlandırmak ve şarkılarını söylemek. Birebir çıplak sesle mi söylüyorsunuz?
Demin provayı gördünüz. Sesimi açmaya çalışıyorum. Tabii bu Dario Moreno gibi ki şöyle bir iddiam yok. İyi bir sesim vardır. Bunu biliyoruz.
Duyduk, gayet güzeldi, çok güzeldi.
Çok teşekkür ederim. Ben kendim söylüyorum şarkıları. Ama tabii Dario Moreno olmak ya da onun gibi söylemek ya da onu taklit etmek gibi bir amacım yok. Ama ona en yakın duyguyla söylemeye çalışıyorum. Yani vücut dilimle, namelerle, ifadelerle, o cilveli sesinin getirdiği o yüksek tenorluğun içinde inanılmaz bir yorumu vardır onun. Onu kendimce bulup yorumlamaya çalışıyorum ve elimden geldiği kadar söylüyorum şarkılarını.
Bayanlar baylar, Dario Moreno!
Mahpus düştüm ben sana, Dönsen yine sen bana, kandırdın beni, sen de sanıyor yine herkes beni. Yemem yalnızlıkları ben, nefessiz kaldım güzel. Gözlerim nemli.
Şimdi gelelim şarkılara. Şimdi Dario Moreno'nun şarkılarını mı dinliyor seyirci acaba?
Şöyle aslında Dario Moreno'nun bir tane gerçekten söylediği şarkıyı dinliyoruz. Diğer şarkıları da aslında Dario Moreno'nun şarkıları ama o şarkıları ona ben yazdım. <laughs> Dolayısıyla evet böyle bir şey yaptık. Ben Dario Moreno'ya şarkılar yazdım. Bugün hayatta olsaydı o şarkılardan da bir albüm yapardı gibi bir iddiam var benim. Çünkü biz bunu İstanbul'da oynadık ve seyircilerimizden şöyle bir geri dönüş aldık. Aa, daha popüler şarkıları varken neden bunları seçtiniz? Bunlar da çok güzel ama biz bunları hiç bilmiyorduk. Bilemezsiniz çünkü bu şarkılar ilk defa söyleniyor. Bu oyunun da böyle bir özelliği var. Aslında o dönemin müziğini düşünerek besteler buna göre yapıldı, sözler buna göre yazıldı ve 0 kilometre Dario Moreno şarkılarıyla seyircilerimizi bekliyoruz. Yani gelmelerini ve dinlemelerini bekliyoruz.
Şimdi bir oyuncu hem dans eder hem şarkı söyler, tamam, bunların hepsi var. Ama beste yapar mı?
Şimdi benim tiyatroyla ilişkim başka türlü.
Tekst yazar mı?
Yani ben hayatımda, benim için bir tabir var işte, Kosta tiyatroyu 360 derece bilir ve tiyatroyu 360 derece yapar gibi bir, sağ olsunlar böyle görüyorlar. Buna layık olmaya çalışıyorum diyelim. Yani ben bayağı bilinen oyunları devlet tiyatrolarında oynanan bir yazarım zaten. Yani hem Türkiye'de hem yurt dışında. Bir yönetmenim aynı zamanda. Ben oyunculuk bölümü konservatuvar mezunu bir tiyatrocuyum. Bir müzik eğitimim var benim. Dolayısıyla müzik biliyorum, şarkı sözü yazmayı biliyorum, prozodi biliyorum, uyum biliyorum, ölçü biliyorum. Bunları elimden geldiği kadar olumlu bir şekilde yansıtmaya çalışıyorum. Yani yaptığım şey o kadar büyük önemli bir şey değil. Sadece işimi doğru yapmaya çalışıyorum aslında.
Aslında her zaman yaptığınızı seyirciyle paylaşıyorsunuz.
Hayatımın bir parçası olan üretimi en iyi şekilde yapmaya çalışıp seyirciyle buluşturmaya çalışıyorum, o kadar.
Peki kaç kişilik bir kadro var sahnede?
Peki kalabalığız bir özel tiyatro için, dekorumuzu da gördünüz.
Devasa, ben hiç beklemiyordum böyle bir dekor.
Ama doğrusu böyle. Yani Dario Moreno'ya yakışır bir Bir şov insanı, yani giydiği çoraptan ayakkabısının tokasına kadar, ceketinin yakasına koyacağı çiçeğe kadar, kol düğmelerinden madalyonlarına ve yüzüklerine kadar gün gün listelenmiş bir giyinme, yeme, dolaşma, seyahat listeleri olan bir insan bu. Dolayısıyla onu sahneye taşırken onun ihtişamına, görkemine yakışır, yaraşır bir şekilde davranmamız gerektiğini düşünüyorduk. Ve Akın Kaplan'la birlikte Tiyatro Rudius'un bu gene 2024'ün yeni 0 kilometre prodüksiyonunda güzel, anlamlı, şova yönelik bir gösteri yapmak istedik. Müzikleriyle, danslarıyla, 8 kişilik kadrosu. Orkestramızı buraya getirmedik ama bazı zamanlarda İstanbul'da orkestra canlı çalıyor ve biz onun üzerine söylüyoruz. Burada müzik playback veriliyor, ben üzerine söylüyorum.
Ay, orkestrayla da olduğu düşünülecek olursa gerçekten çok lezzetli bir oyundur eminim.
İnanın müzikler playback olarak veriliyor, üstüne ben söylüyorum, o da çok lezzetli. Hiç kuşkunuz olmasın.
Siz canlı söylüyorsunuz değil mi?
Tabii zaten demin Gülay Hanım'la göz göze geldik. Sizle röportajımızı tamamladıktan hemen sonra bir son ses açma provası yapacağım. Çünkü Moreno'nun ses aralığı geniş bir aralık ve yüksek, yani ikinci oktavın lasından falan söylüyor. Dolayısıyla zor bir yer orası. Oraya kadar yetişmem gereken ve sesimi açmam gereken bir aralığım var. Canlı söyleyeceğim tabii.
Yani çok kolay bir şey değil. Günümüzde bakıyoruz artık tiyatro sanatçıları da tamam şarkı söylemeli ama banttan ya da playback yapmayı tercih ediyorlar. Çünkü sürekli bu şarkı performansını canlı dinamik tutmak çok kolay değil.
Çok haklısınız ama ben bir oyuncu olarak şunu hissediyorum. O şarkıyı ben söylemediğim zaman sahnede, seyirciyle buluştuğumda ben söylemezsem bir tarafımı eksik hissediyorum. Dolayısıyla bir şeyi yanlış veya yetersiz yaptığım hissine kapılıyorum. Bu da benim oyunumu etkiliyor. Dolayısıyla risk alıp şarkıyı söylemeyi tercih ediyorum. Yanlış da yapsam, yani yanlış derken yani bir takım sesleri başka bir yerden, yarım seslerden ya da ikinci seslerden verip gene işi götürüyorum ama o da diyorum ki bu hakikatin içinde bu bir şov ve sahnede gerçekten böyle bir şey olsa gene devam etmesi insana gene başka bir adrenalin veriyor. Dolayısıyla playback kolay. Ne olacak yani, oradan çalacak biz de...
Ya ben şöyle söyleyeyim, ben de seyirci olarak hiç hoşlanmıyorum. Yani canlı performans seyretmeyi tercih ederim tabii ki.
Çok haklısınız çünkü seyirci bunu hissediyor. Çünkü oradan gelen sesi duyuyor seyirci. Yani bu adam işte yukarıdan bunu bizim için yapıyor duygusu var. Tıpkı oyunun bütününde aslında biz onlar için oynuyoruz. Her şey bir çift göz için yapılır. Şarkı söylerken de ya bu adam bizim için bunu yapıyor şu anda diyor mesela. Yani Deniyoruz, yapıyoruz. Eksikliklerle, fazlalıklarla. Tiyatro böyle bir şey zaten.
Tabii. Şimdi peki araştırma yaparken nereden başladınız?
Duygularını düşünmeye çalıştım. Yani şöyle, benzerlikler kurmaya çalışıyorum hayat hikayelerinde. Ben çok portre yazdım. Bu konuda çok tecrübeliyim. Yani Ömer Seyfettin'in hayatında yazdım. Camille Claudel'in hayatında yazdım. Ted Bundy'nin hayatında yazdım. Barış Manço'nun hayatını yazdım. Geniş biyografik oyunlarım var. Yakın dönemde oynananlar var. Daha kalabalık gerçek karakterlerin olduğu. Ben yani olayların nasıl yaşanıp bittiğini dışarıdan tarihin bize not ettiği şekilde biliyoruz. Ama içeride gerçekten ne olduğunu ve o duyguların nasıl yaşandığını hiçbir zaman bilemeyiz.
Yani şunu merak ettim. Tamam, çok yalnız vefat etmiş ama hani bir yakınını, bir tanıdığını buldunuz mu? Bir sohbet imkanı buldunuz mu?
Dario Moreno'nun hayatta hiç kimsesi, yaşayan hiçbir akrabası kalmamış durumda. Onun hayranları ve onu takip eden insanlar var. Birkaç kıymetli şahsiyetle buluştuk, bir araya geldik. Benim de bilmediğim bazı şeyleri bana aktardılar. Hoşuma gitti. Mesela Yunanca söylediği orijinal hiçbir yerde bulamadığımız bir plak bulduk. Onu ben dinledim ve hayran kaldım. O yüzden oyunda da ben Yunanca şarkılar söylüyorum. Çünkü Dario Moreno gerçekten Atina'ya gitmiş. Birkaç konser vermiş ve sonra bir plak doldurmuş. Muazzam bir Yunanca ve Yunanca zor bir dil. Yani telaffuz etmek de çok zor bir dil. Yani Fransızcası çok iyi biliyoruz. Harika Fransızca şarkı söylüyor ama harika Yunanca da şarkı söylüyor. Şimdi bunları yapabilen bir adamın titiz, hassas, özenli bir adam olması gerekiyor. Bu bile bir veridir. Ve ben onu anlatırlarken bana bakıyorum, işte bir mektubu var mesela, yazılmış, tutmuş, müzayedelerde satılmış, alınmış, saklanmış. Bir fotoğraf var, arkası imzalı mesela. Yazısına baktım nasıl yazı yazıyor diye.
Mükemmeldir eminim.
Evet, yani düşünebiliyor musunuz? Bir insanın zaten karakter tahlili yapılabilir aslında. Benim öyle bir uzmanlığım yok ama şöyle bir baktım fotoğrafın arkasına ne yazmış, nasıl yazmış, hangi özenle yazmış, nasıl imzalamış diye. Ya da işte uzun uzun fotoğraflarına baktım. Hayatına baktık, yani bakabileceğimiz bir yer var hayatının tamamına. Ama önemli olan ayrıntıları yakalamak. Ve ben o ayrıntılarda onun duygusal derinliğini, yalnızlığını, hep bir yalnızlık var. Yani hayatının tamamında. Müthiş bir yalnızlık içerisinde ve bence diğer getirdiği her şey onun etrafa gösterdiği dekor ve makyaj.
Yani bir oyuncu olarak sizi en çok etkileyen duygusu yalnızlık duygusu mu?
Kendi de itiraf ediyor bence aslında. Yani bunu resmen ilan etmese de davranışları bunu gösteriyor. Hep bu şöhretin getirdiği korkunç bir yalnızlık vardır ya. Yani kötü alışkanlıklar da buradan zaten ortaya çıkıyor ya. Aslında bir şeyleri örtmek, kapatmak, tedavi etmek için kendi kendine. Ölüme sürüklenmesinin nedenlerinden biri de aslında kendisine çok iyi bakmaması. Bu da aslında çok duygusal ve yalnız bir adam olduğunu kanıtlıyor.
Yani 47 yaşında vefat etmiş. Vefat etme nedenleri bilebildiğimiz kadarıyla yüksek tansiyon, diyabet, kalp, beyin kanaması gibi ve bütün bunlar vücuda iyi bakılmamasının getirdiği sonuçlardır zaten. Kendine iyi bakmayan birinin mutlak suretle çok aşırı duygusallıkları, kendine içe dönük davranışları, bunu başka şeylerle kapatma ihtiyaçları, yani o psikolojik durumu görebilirsiniz. Herkeste vardır bu. Hani sanatçı hastalıklarıdır ya bunlar maalesef.
Şimdi peki bu dekoru yaparken o dönemin birebir dekorlarından mı yararlandınız?
Dekorumuzu tabii.
Sahne dekorları yani.
Batuhan Bozcaada da yaptı dekorumuzu. Aslında ben de yani bir tak, bir sahne, Akın'la bunu uzun uzun konuşmuştuk. Dario Moreno yapacaksak böyle bir şey yapmamız lazım dedik ve Batuhan Bozcaada da bize böyle bir o dönemin gerçekten bir sahne şovu, yani o gazino kültürünün getirdiği vesaire, işte makyaj masası görmüşsünüzdür, oyunda zaten göreceksiniz o dönemin şartları, işte kullandığı viski kadehinden şişesine kadar, sigara tablasından giydiği, kullandığı bütün aksesuarlara kadar dönem aksesuarları, parfüm şişesinden efendime söyle bütün ayrıntılara kadar o döneme ait. 1950 ile 60 arasındaki 60'ın işte 1967'de vefat etti. Biz işte net olarak o 50 ile 65 arasındaki o müthiş şöhretin dönemini anlatıyoruz net olarak.
O dönem şöhret olan kişilerin çevresinde aslında çok kişi olması lazım.
Var zaten aslında. Var da yani çok yakın olan çok az arkadaşı var. Yani hayatı boyunca.
Yani kadınlar da çok yalnız bırakmamış olabilir.
Onun karışık bir hayat hikayesi var. Yani bu konuyla ilgili bir takım zaten yaşam biçimiyle ilgili etrafında birçok sevdiği unsurlar var. Kadınlar da var, başka şeyler de var. Öyle özgür o dönem için çok da cesur bir hayat yaşamış. Dolayısıyla hep göz önünde, hep onu isteyenler var. Ama o birini istediğinde belki de o Dario Moreno olduğu için istenmekten ziyade insan olarak istenmeyi tercih etmiş olabilir. Çünkü oyunda da geçiyor. Sen onu şöhreti için seviyorsun diye eleştiriyorlar onu seven kadına. O da diyor ki ikisi de aynı şey. Halbuki ikisi de aynı şey değil.
Yani. Pekala. Acaba tiyatronuzun başka ne gibi projeleri var? Ben merak ettim çünkü hep farklılıklarla çıkıyorsunuz karşımıza.
Teşekkür ederiz. Bu ilgiyi ve şeyi yarattıysak ne mutlu bize. Biz halihazırda bu sezon yeni projemiz Dario Moreno ile zaten seyirciyle buluşuyoruz. Geçen seneden devam eden Çiçekçi Sokağı müzikalimiz var. Onu da oynamaya devam ediyoruz. İstanbul'da yakın tarihlerde daha evvelden devam eden Deli Şair Ömer Seyfettin oyunumuz var. O bizim bir klasiğimiz oldu. Bir de sorgu oyunumuz var. Halihazırda repertuarımızda 4 oyunumuz var. Şimdi de gene uslu durmuyoruz.
Hemen İstanbul'a dönünce yeni bir oyun projesiyle ilgili bir toplantı yapacağız. Bir çocuk oyunu hazırlamak niyetim var. Bir black tiyatro çocuk oyunu, ultraviyole ışıklarla, kuklalarla vesaire. Böyle bir çalışmamız olacak.
Ya şimdi siz de çok yoğun çalışıyorsunuz. Aslında özel tiyatronun temposu hep böyledir. Hiç kolay değildir. Siz buraya gelmeden önce mi konuşamadık sizinle, provadaydınız.
Evet, evet.
<laughs> Başka bir oyunun provası mıydı?
Ben Antalya'da Manavgat Kent Tiyatrosu'nda genel sanat yönetmeniyim. Orada şu anda iki tane ayrı oyunumuz provada. Eş zamanlı olarak şu anda devlet tiyatrolarında İstanbul'da sahneye koyacağım oyunun hazırlıklarını yapıyorum. Kendi atölyelerim, kurslarım vesaire var. Başka bir tiyatroda oynadığım, ikinci sezonunda olan Çiğdem Tunç'la birlikte oynadığımız Gözyaşı Sarayı Kösem oyunu devam ediyor. Benim içinde olmadığım ama yazıp devam eden ama gidip arada bir ne oluyor, nasıl yapmışlar diye gidip gördüğüm başka yazdığım oyunlarım var. Böyle sıradan alelade kendi halinde bir hayatım var.
<laughs> Yani gerçekten çok büyük bir efor. Maşallah diyorum.
Sağ olun, eksik olmayın. 41 kere maşallah.
41 kere maşallah, ama gerçekten tiyatroya gönül vermiş bir insan tablosu da çıkartıyorsunuz bize.
Ben yani hep sorarlar ya, birkaç kimliğim var ön plana çıkan. Hani yazarlık kimliğim, rejisörlük kimliğim, oyunculuk kimliğim vesaire bir sürü başka şeylerim de var ama ben kısa kesiyorum, tiyatrocuyum diyorum ve geçiyorum.
Zaten hep böyle değerli sanatçılar çok mütevazı olurlar. Onu da biliriz, biz de görürüz.
Estağfurullah. Çok teşekkür ederim. Yani çok fazla böbürlenmeye veya işte o kibri taşıyarak hayatı sürdürmek yük oluyor, yorucu oluyor. Hiç gerek yok böyle şeylere.
Pekala. Şimdi çocuk oyunu için de güzel müjdeler verdiniz bize. Ve çocuklar için de tiyatro çok önemli. Maalesef her zaman iyisiyle karşılaşamıyorlar. Ne dersiniz bu konuda?
Çok doğru bir noktadan girdiniz. Yorumunuz için teşekkür ediyorum. Haklısınız. Nitelikli tiyatro, çünkü çocuktan yetiştiriyoruz. Çocuk tiyatrosu bir tiyatro yetiştirme okuludur. Bunu unutmamak lazım. Dolayısıyla çocukların nitelikli tiyatro eserleriyle, metin olarak da reji olarak sahneye koyuş itibariyle de doğru ve iyi projelerle buluşturmak gerekiyor. Disiplinli, ahlaklı, ilkeli tiyatro yapmak gerekiyor bu konuda. Tüccar ve esnaf taraftan bakmamak lazım. Meclisten dışarı sözüm. Ankara'dayız hazır. Her tarafımızda büyükelçilikler var. Zor geldim.
<laughs> Pekala. Çok teşekkür ediyoruz. Yolunuz açık olsun efendim. Alkışınız bol olsun.
Ben size çok teşekkür ederim. Vakit ayırdınız. Sağ olun, lütfettiniz. Teşekkür ediyorum.
Bugün de programımızın sonuna geldik. Biz her zaman sanatın ve sanatçının peşinden gitmeye devam edeceğiz. Haftaya tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Ah güzel sevgilim İzmir. Eğer ben bir gün gerçekten ölürsem beni sana getirsinler ve Dario Moreno öldü değil, İzmir'in koynunda uyuyor desinler. Lay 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 la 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 la.